Herkese merhaba, ben Ferhat. 19 Mayıs Üniversitesi 2. sınıf bilgisayar mühendisliği öğrencisiyim. Burada amacım sizlere öncelikle şunu belirtmek istiyorum ki hiçbir şekilde sizlere eğitim satmaya veya bir şeyler satmaya çalışmıyorum. Bu kanalın amacı veya benim burada olmamın amacı tamamen öğrencilik hayatımda yaşadığım zorlukları, öğrencilik hayatında yaşayacağınız zorlukları sizlere bildirmek veya göstermek diyebilirim. Şunu tekrardan vurguluyorum. Ben hiçbir şekilde bir öğretmen değilim. Sadece sizin yaşıtınız, sizin akranınız olarak sizlere bir yol göstermeye çalışıyorum diyebiliriz. Çok fazla alanımız var biliyorsunuzdur. Web geliştirme, mobil geliştirme, yapay zeka ve benzeri birçok fazla alanımız var. Tabii ben mobil geliştirmeye çok yatkındım ama yapay zekaya da bir yandan çok fazla bakmak istiyordum. En son ikisini harmanlaştırmaya karar verdim. Bunu nasıl yapacağımı da gerçekten bilmiyordum ama ufak tefek araştırmalar, ufak tefek şeyler yaparak güzel bir alana çıkabileceğimi düşündüm. Hatta gittiğim bir haftalık eğitimi vardı. Orada Hakan hocam vardı. Şey sormuştum. Mobil geliştirme ile siber güvenliği nasıl bağlarız? Yapay zeka, mobil geliştirme, siber güvenliği nasıl bağlarız? Bununla ilgili sorular sormuştum. Bana söylediği tek şey var. Herkesin düşünüp de yapmadığı şeyler diyebiliriz veya kimsenin düşünmediği şeyler de diyebiliriz. Güvenli mobil uygulamalar. Yani böyle bir şey söylemişti hocam bana. O bile enteresan gelmişti. Yani birçok alan biliyorsunuz harmanlaşıp kullanılabiliyor. Benim seçtiğim harita ise yapay zeka ve mobil uygulama haritasıydı. Ama öncelikle burada yapay zeka halletmek istiyordum. Çünkü elimde bir Windows işletim sistemine sahip bilgisayarım var. Ben ise tam tersi iOS geliştiricisi olmak istiyordum. Burada kendi kendime bir söz verdim. Minimum 6 ay ya da bir sene içinde yapay zeka alanında güzel bir yere gelip ondan sonra bir MacBook almak istiyordum. Ve o şekilde de büyük ihtimalle yapacağım. Daha hiçbir şeye karar vermedim ama o şekilde gidecekmiş gibi düşünüyorum. Bu kadar kendimden bahsettim. Bence yeterli. Hazırsanız yapay zeka yol haritasına geçebiliriz. Arkadaşlar, birinci en önemli kısım Python. Bunu herkesten duyarsınız büyük ihtimalle. Genel olarak biz birinci sınıf olduğumuz zaman da herkes bize Python, Python, Python diyordu ama kimse alana göre bir dil seçileceğini söylemiyordu. Herkes Python'ı öğrenin diyordu. Sizlere şunu söylemek isterim ki Python'ın temellerini bilin. Çok fazla derine bence inmeyin ama ilerleyen zamanlarda zaten Python'la çalışacağınız için derinlere de ineceksiniz her türlü. Şöyle söyleyeyim, ben Python'ı matematik kısmını, makine öğrenmesi kısmını yavaş yavaş yapıp Deep Learning kısmına geldim. Burada önemli olan şey, ben Deep Learning'e kadar geldim ama asıl güzel şeylerden birisi Deep Learning'e gelene kadar zaten bu adımları her seferinde tekrarlıyorsunuz. Örnek verecek olursak Python öğrenin diyorlar, Python temelleri öğrenin diyorlar, Python kütüphaneleri öğrenin diyorlar. Biz NumPy, Pandas, Scikit-learn öğreniyoruz ama yarın bir gün Deep Learning çalışırken de zaten bunların hepsini tek tek kullanacaksınız. Bunları durmadan egzersiz yapacaksınız zaten. Bu yönde içiniz rahat olsun.
Yani Python'ın temelleri hallolur ama Python zaten hallolmaz. Python çok derin bir şey. Bence bu tamamen benim düşüncem bu arada. İkinci adım matematik kısmına gelecek olursak, matematik de dediğim gibi çok derin bir yer. Yani matematiği ben oturayım 3 gün boyunca, bir hafta, 2 ay, 3 ay boyunca matematik çalışayım. Matematik kısmını çok güzel bir şekilde halledeyim. Bunu yapabileceğinizi düşünmüyorum. Çünkü matematik çok derin bir yer. Ne yapabilirsiniz? Lineer cebir çalışabilirsiniz ama ufak tefek şeylere bakarak, matrix çarpımlarını öğrenerek, en ufağından matrix nedir bunu öğrenerek, yani genel olarak matematiğe bakmanızı öneririm. Yapay zekanın en çok kullandığı alanlardan birisi de matematik bilginiz olsun yani. Matematik çok fazla kullanıyor. Her şey matematiğe dayanıyor. Arka plandaki işlemleri biz ne kadar görmüyor olsak da, gerçi terminalde görebiliyoruz ama ne kadar görmüyor olsak da çok fazla matematiksel işlem dönüyor. Ondan dolayı matematiği tamamen halledeyim diye bir şey yok zaten. Matematiğin temellerini halletmenizi öneririm. Ben de kendim öyle yaptım. Bir sonraki adıma geçelim. Üçüncü adımda ise makine öğrenmesi var. Makine öğrenmesi çalışırken dikkat edeceğiniz en önemli noktalardan biri, kendim yaşadığım için söylüyorum. Makine öğrenmesi çalışırken ikide bir araştırıyordum. Ben veri bilimcisi olmak istemiyorum. Ben veri analisti olmak istemiyorum. Acaba ben veri analisti mi oluyorum? Yanlış yolda mıyım diye çok fazla kendime bunu sordum. Bundan dolayı içiniz rahat olsun. Makine öğrenmesi öğrenirken hiçbirimiz veri analisti veya veri bilimcisi olmayacağız. Sadece yapay zekaya giden yollardan birinde de bu var. Makine öğrenmesini ben nasıl halletmiştim? Coursera veya BTK Akademi'den 2-3 tane kurs almıştım. Oradan gitmiştim. Ardından öğrendiğim kurstaki adım adım sınıflandırma çeşitlerini, algoritma kısımlarını vesaire birçok şeyi Kaggle'dan aldığım bir veriyi kullanaraktan güzel bir proje yapmıştım. Tabii piyasada var olan bir proje ama kendim ona özellik ekleyerek, özellik mühendisliği diyorlar ona da zaten. Birkaç tane özellik ekleyerek tamamen kişiselleştirmiştim onu da. GitHub'ıma yüklemiştim. Onu da linkini aşağıda bırakırım. Ona da bakabilirsiniz. Yani yapay zekaya giden yolda sizden çok büyük bir proje istemiyorum. Proje istemiyorlar daha doğrusu. <laughs> Ben şahsen zaten bir şey istemiyorum sizden. Sadece dediğim gibi kendim bu öğrencilik yolumda, gelişim yolunda sizlere yaptıklarımı sizin yapmanızı tavsiye edebilirim. Yani üçüncü kısım böyle. Dördüncü kısım ise derin öğrenme ve yapay sinir ağları. Arkadaşlar, ben açıkçası şu anda buradayım. Yaklaşık 2,5-3 aydır zaten bir matematik geçmişim vardı. Python geçmişim vardı. Ama öyle dediğim gibi çok iyi Python'a sahip değildim. Sadece temelleri ve birkaç tane, ya birçok şeyi yapabiliyordum ama profesyonel seviyede yapamıyordum. Stajyer veya junior seviyede yapabiliyordum. Hiçbir zaman Python'la yazdığım bir kodu senior düzeyinde yazmadım. Bunu yapay zeka 2 saniye içinde yazdırabilirsiniz ama burada önemli olan şey sizin izlediğiniz video ile ilgili bir projeyi kendiniz yapabiliyor musunuz? Bakın, ben en çok kullandığım taktiklerden biri yapay zekaya sorduğum zaman, bir şey sorduğum zaman en başta şunu yazardım. Gemini çok bundan anlamıyor. Gemini her seferinde tekrar ettirmeniz gerekiyor ama ChatGPT bu konuda çok iyi. En başta diyorsunuz ki Sana bu saatten sonra atacağım kodlamaların hiçbirinde düzeltme yapma. Sadece bana mantığını anlat. Neler yapabilirim, bana bunu göster. Ama hiçbir şekilde bana kod yazdırma. Sizin o sohbetinizde siz ona tekrardan emir vermeyene kadar o hiçbir şekilde size kod vermiyor. Ve bu şekilde mantığını çok daha iyi anlıyorsunuz. Bilginiz olsun. Dediğim gibi ben şu anda bu kısımdayım zaten. Deep Learning kısmındayım. Deep Learning'i Coursera'dan aldığım bir eğitimle ilerletiyorum. Aynı şekilde en güzel şeylerden biri burada da Kaggle'dan bir veri seti alıp bununla ilgili çok fazla alıştırma yapmaya çalışıyorum. Dördüncü kısımda bu şekilde. Sizler de video izledikten sonra gerçekten bir tane veri bulup bu veri üzerinde çalışmalar yaparsanız, Kaggle'da çok fazla veri var bu arada. Kaggle'dan bir veri alabilirsiniz. Google'dan bir veri alabilirsiniz. Yapabileceğiniz en güzel şeylerden biri de, birçok kişi önermez ama ben faydası olduğunu düşünüyorum. Bir yandan Coursera'dan eğitimde giderken Kaggle'da da aynı kısımları götürmeye çalışıyorum. Şimdi Coursera'da zaten laboratuvar dersleri var. Orada kendiniz belirli kodların belirli kısımlarını siz yazıyorsunuz. Onun haricinde Kaggle'da da aynı mantıkta işliyor aslında. Coursera'ya birçok kişi para vermeyip Kaggle'dan gidiyor. Buna kendim şahit oldum. Ama çok kişi sertifika peşinde koşmayın demesine rağmen birçok yerde de sertifika istiyorlardı. Ben de güzel bir sertifika olduğunu düşündüğüm için oradan aldım. Siz de aynı şeyi yapabilirsiniz veya bütçeniz yetmiyorsa tamamen Kaggle'dan gidebilirsiniz. BTK Akademi'de binlerce ücretsiz eğitim var. Oradan gidebilirsiniz. Aynı şekilde hiçbirine muhtaç kalmayıp YouTube'da gerçekten binlerce yabancı kanal, Türkçe kanal var. Bunlardan izleyebilirsiniz. Sadece Chrome'dan ekleyeceğiniz bir altyazı eklentisiyle veya İngilizcenizi geliştirerek bunları yapabilirsiniz. Burada büyük ihtimalle dördüncü adımdayız. Ben 4.1 olarak bir şey eklemek istiyorum. Geçmişe dönük konuşmak istiyorum. Lütfen bu yapay zeka eğitiminizi ilerletirken İngilizce öğrenmenizi de her seferinde geliştirmeye çalışın. Yani bir yandan yapay zeka çalışırken günde 1-2 saatte lütfen İngilizce çalışmaya özen gösterin. Benim bir arkadaşınız olarak, bir kardeşiniz veya bir abiniz olarak verebileceğim en güzel önerilerden birisi budur. Şimdi 4 tane çok güzel adımdan geldik. Hatta İngilizce'ye eklersek de 5 adım diyebiliriz. Burada size söyleyebileceğim en önemli şeylerden biri, lütfen sadece videoları izlemekle kalmayın arkadaşlar. Yani çevrenize faydalı olabileceğiniz, kimse görmese bile kendi içinizde çevrenize faydalı olduğunu düşündüğünüz birkaç minik proje veya arkadaşlarınızla birleşip büyük projelere giriş yapabilirsiniz bence. Benim kendi üzerinde uğraştığım bir iki şey tabii ki var. Bu tüm yazılımcılarda vardır bu arada. Ufak da olsa büyük de olsa muhakkak bir şeyle uğraşıyorlar. Dediğim gibi bence tamamen sosyal çevrenize etki edecek güzel projeler yapabilirsiniz. Hiçbir şey yapmıyorsanız bile API'yi nasıl bağlarsınız? Gemini API'yi, Grok API'yi, bunları nasıl kullanabileceksiniz? Bence bir araştırın, bakın isterim.
Burada en güzel şeylerden birisi, bu yolculuğunuz gerçekten uzun bir yolculuk olacak. Belki birinci sınıftan dördüncü sınıfa, kendi adıma konuşayım, ikinci sınıftan dördüncü sınıfa kadar ilerletebileceğim bir yolculuk olacak. Yarın bir gün iOS geliştiricisi olacağım zaman da aynı şekilde yapay zekayı her seferinde aktif bir şekilde kullanacağımız için yapay zeka yolculuğu asla bitmeyecekmiş gibi düşünüyorum. Umarım bitmez de, çünkü gerçekten yapay zeka öğrenmek çok eğlenceli bir şey. Bence mobil uygulama geliştirmek de yapay zeka kadar çok güzel. Kendinize yapabileceğiniz en güzel kıyaklardan birisi, lütfen alanınızı seçtiğiniz zaman gerçekten size zevk veriyor mu? Sizi mutlu ediyor mu? Bu masanın başına oturduğunuzda 6-7 saat çalışabiliyor musunuz? Buna bakmanızı gerçekten öneriyorum. Lütfen dikkatli olun. Birkaç şeyi deneyip ondan sonra kesin bir alana karar vermeniz tabii ki daha güzel olacaktır. Tabii ben hiçbir yere bakıp ezber yapmadığım için tamamen düşünerekten konuşuyorum. Bu sırada unuttuğum şeyler tabii ki oluyor. Kaçıncı sıralamaya girer inanın bilmiyorum ama arkadaşlar gerçekten yapay zeka veya herhangi bir programlama dili veya herhangi bir şey öğrenirken yazılıma dair bence YouTube'dan algoritma dersleri alıp algoritma alanında kendinizi geliştirebilirsiniz. Çok fazla internette kendinizi geliştirebileceğiniz, problem çözebileceğiniz kod problemleri tabii ki. Bunların hepsini açıklamada size link olarak bırakacağım. Bunlara bakabilirsiniz. Evet, gelelim kapanışa. Arkadaşlar bu yol gerçekten bir hafta, iki hafta veya bir ay, iki ay sürecek bir yolculuk değil. Çok uzun bir yolculuk olacak. Burada en önemli şeylerden birisi kendi modelinizi bir gün yazdığınız zaman, tabii ben daha tam yazmadım onu da söyleyeyim açıkçası. Kendi modelinizi bir gün yazdığınız zaman o tada varacaksınız. Gerçekten o minik projeleri yaparken bile yaptığınız modelin nasıl öğrendiğine şahit olmak gerçekten sizi çok mutlu edecek. Bu yolda birçok soruyu beraber tartışabiliriz. Birçok soru hakkında beraber konuşabiliriz. Varsa video fikirleriniz yorumlara bırakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bol bol gelişin. Kimseye muhtaç kalmayın.